Merhaba arkadaşlar, bu videoda Action Server nasıl oluştururuz buna bakacağız. Öncelikle mkdir ile script klasörümüzü oluşturalım ve cd ile bu klasörümüzün içerisine gidelim. İlk oluşturacağımız dosya, bu kodu Python'a yazacağız. O yüzden bir Python dosyası olacak. Vereceğimiz isim de Fibonacci server.py şeklinde olacak. İlk yapmamız gereken işlem Python için user bin env Python şeklinde tanımlamamızı yapmak. Ardından import rospy dosyamızı, import actionlib ve import actionlib tutorial içerisinde msg dosyamızı import etmemiz gerekli. Ardından if name ile main bloğumuzu oluşturalım. Main dedik. Rospy init node dedikten sonra node'umuza Fibonacci ismini verebiliriz. Ve serverımızı çalıştıracak bir class yazacağız aslında. Şimdi şu şekilde devam edelim. Server dedikten sonra Fibonacci action diyelim. Ve rospy get name şeklinde oluşturalım. Rosspin ile bu döngümüzün devam etmesini sağlayalım. Şimdi class oluşturacağız demiştik. Bunun için class dedikten sonra class'ımızın ismini aşağıda Fibonacci Action olarak belirtmiştik. Olmadı. Fibonacci Action, evet. Ardından bu kısmı tek alt tek tire var, alt tire var. Feedback eşittir action lib tutorials'ın sileyim, kendim yazalım. Tutorials'ın içerisinde action tutorials'ın içerisinde action lib Tutorials. Tabi şurada yazarken A'yı yanlış yere yazmışız. Bunu düzeltelim. Tutorials msg nokta Fibonacci dedikten sonra Fibonacci feedback şeklinde tanımlamamızı yapıyoruz. Ve result Action Tutorials'ın içerisinde yine msg Fibonacci dedikten sonra tekrar result olarak bunu da çağırıyoruz diyelim. Def int self name diyelim. Buraya bir isim alacağız. Ve bu ismimiz de get name olarak rospy'dan gelmiş olacak. İlk olarak self nokta action name, buna gelen name'imizi alıyoruz. Ve self nokta as dedikten sonra action lib'in içerisinde simple action server'den bir nesne oluşturmamız gerekiyor diyelim. Self action name virgül action lib tutorials msg Fibonacci action, ardından execute cb olarak bir değer daha girmemiz gerekiyor. Self nokta execute cb olarak tekrar isimlendiriyoruz ve auto start'ta false olacak şekilde belirlemiş oluyoruz. Bu Action Lib'in içerisindeki Simple Action Server'in tanımlanma şekli. İlk olarak Action Name'imizi, Action Name Tutorials'ın içerisindeki Fibonacci Action'ımızı ve burada tanımlamamız gereken Execute CB değerini ve otomatik başlatılıp başlatılmama durumunu belirlemiş olduk. Ardından self nokta S dedikten sonra start diyerek kendimiz başlatmış oluyoruz. Ve burada <clears throat> execute cb'yi aşağıda bir fonksiyon olarak tanımlayacağız. Bu bunu çağırmış olacak. Execute cb self dedik ve buraya da goal değerimiz gönderilmiş olacak. R eşittir rospy rate, buraya da 1 yazıyoruz. 1 hertz olarak ayarlıyoruz ve success true şeklinde bir değişken tanımlaması yapıyoruz. Ardından self nokta feedback sequence diyoruz. Hatırlarsanız sequence'i biz action içerisinde tanımlamıştık. Hatta o kısmına şöyle bakacak olursak şimdi action içerisine girelim. Get ile tıklarsak açılır gerçi. Result ve feedback olarak sequence değerlerini almıştık. Int 32 türünde ve goal'da order olarak buraya atanıyordu. Bu da tabii ki mesajlarımızı çağırıyor bize. Yani tek başına action yazmamız burada şey değil yani. Sadece bunlar değil. Bunlar da mesajlara gidiyor ve biz oradan geri dönüş alıyoruz diyelim. Neyse, bunu kapatalım. Ardından self nokta feedback sequence, buraya artık değerlerimizi ard arda eklemesi gerekiyor. Append dedik, 0 dedik ve self, aynı tanımlamayı tekrar yapıyorum. Feedback nokta sequence nokta append dedikten sonra bu sefer de bir değerini eklemiş olacak. Ve rospy log info, burada da bize bir mesaj yazdırmasını istiyoruz. Tabii ne mesajı yazdıracak? %S dediğimiz bir değişken alacak burada öncelikle. Ve yazılacağımız mesajda executing dedikten sonra creating Fibonacci sequence of order %i with seeds %i virgül %i şeklinde tanımladık. Virgül koyduktan sonra yüzde işaretini tekrar bu parantez içerisinde self nokta action name goal nokta order'dı. Ardından self nokta feedback sequence'di ve bunun tabii ki ilk değeri ve tekrar self dedikten sonra self nokta feedback sequence'in ikinci değeri olacak. Bunu yazdıktan sonra bir döngü oluşturuyoruz. Fibonacci serisini biliyorsunuz. Nasıl gidiyordu? Örneğin 1 ile başladı. Daha sonra 1 geldi. 2 geldi. Ardından tekrar 1 ile 2'yi topladı. 3 dedi. 5 dedi. Ardından 8 dedi. Bu şekilde ondan önce gelen sayıların toplamı, yani 1 ile 2'yi topladı, 2 yazdı. 2 ile 1 ile 2'yi topladı, 3 yazdı. Bu şekilde devam ediyor Fibonacci serisi. Şimdi for döngüsü oluşturmamız gerekli. For dedik, i in range birden başlayacak. Goal order'a kadar devam edecek. Yani aslında Fibonacci serisini yapacağı işlemi burada tanımlıyoruz biz. Yani bu döngüyü kendimiz oluşturmamız gerekli. İlk olarak if self nokta s nokta is prempt requested şeklinde tanımlamamız gerekli. Ve rospy log info, burada da bize tekrar bir mesaj yayınlatacağız. S prempted dedikten sonra virgül, burada virgül yokmuş. Yukarıda da virgül yok. Hata almıyorum. Şu virgülü siliyorum. Yüzde self nokta action name olarak alacağız ve self nokta S nokta set parameters olarak değeri, parametreyi set edeceğiz. Ve burada success false olmuş olacak artık. Bu da bu kısma girmiş olursa ve döngüyü break ile kırmamız gerekli. Döngüyü kırdıktan sonra artık if'in içerisinden çıkıyorum ve self nokta feedback sequence sequence'in de append olarak ne yapacağız? Self nokta feedback sequence'in değerlerini almış olacağız. Buraya i diyoruz artık. Ve bu işlemi yaparken de ne yapıyorduk biz aslında? Bir o değeri topluyorduk. Tekrar yazacak olursak, 1 ile 1'i toplayıp 2 yazıyorduk. Yani ilk değer 1 ise şu anki değeri 1 ise, daha doğrusu 1'den başladık. Bir önceki değeri de 1'di. Yani bu durumda bir önceki değerini de almamız gerekli. Self nokta feedback sequence i eksi 1 şeklinde bir önceki değerinde almış oluyoruz. Ve bunu da tekrar append olarak matrisimize ekliyoruz. Ve self nokta s nokta publish feedback geri dönüş olarak bunu vermemiz gerekli artık. Self nokta feedback'i geri döndürmüş, yayın yapmış oluyoruz diyelim. Ve r nokta sleep diyerek tanımladığımız çalışma hızı oranınca döngümüzü burada uyutmuş oluyoruz. Ve for döngüsünden çıktıktan sonra şöyle biraz aşağı inelim. Bir if ile başarı durumunu kontrol etmemiz gerekli. Burada tekrar self nokta result sequence Self nokta feedback <clears throat> nokta sequence'i bize sonuç olarak göndermesi gerekli. Ve rospy bunu da bize bir çıktı olarak ne yaptığını görmek açısından mesaj olarak yazdırsın diyoruz. Ve %S ile tekrar şu şekilde succeed diyelim ve yüzde self nokta action name yazdırsın. Self s nokta set, ardından artık succeed döndürmemiz lazım. Self nokta result olarak tanımlıyoruz. Ctrl S ile kaydedelim. Serverımızı oluşturduk. Şimdi chmod ile artı x yetki verecek olursak bunu şu şekilde şey yapabiliriz. Şimdi kapatayım. Öncelikle roscore'umuzu çalıştırmamız gerekli. Roscore çalıştıktan sonra rosrun beginner içerisinde, action lib'in içerisinde Fibonacci şöyle yapalım. Rosrun, pardon, yanlış dizinde chmod yaptığımız için görmedi. Scripts'e girmemiz gerekliydi. Chmod artı x şimdi çalıştırabiliriz. Rosrun beginner action lib çalıştıracağımız şeydi Fibonacci server.py dosyasıydı. ROS not define yazarken bir yazım hatası yapmışız. Edit ile açacak olursak dosyamızı. Neredeki o ROS? Nerede yazıyordu? Simple Action Server. F'si büyük olacak tabii ki. Kapatıyorum. Ve tekrar çalıştıracak olursak, rostopic list ile bakacak olursak bize cancel, iptal yayını, geri dönüş, feedback, hedef, sonuç ve durumla alakalı Fibonacci içerisinde bir action yayınımızı başlattı. Tabii öncelikle serverımızı çalıştırmamız lazım ki, yani serverımıza bir istek göndermemiz lazım ki bize geri dönüt olarak çıktılarını versin. O yüzden şu an bunlardan bir sonuç durumu göremeyeceğiz. O yüzden bunu şu an durduruyorum. Bir sonraki videoda video uzamasın.
Client'i yazalım. Action Client yazalım ve ondan sonra çalışmasına birlikte bakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.